Yazarken kullandığımız harfler sıra konuşmaya geldiğinde artık birer sestirler. Bundan böyle sesleri doğru telaffuz etmek, sesleri doğru biçimlendirmek, sesleri doğru boğumlamak olarak ifade edeceğimiz kavram, güzel ve diksiyon kurallarına uygun konuşmanın artikülasyon başlığını oluşturur. Bütün bu adlandırmalardan anlamamız gereken konuşmanın anlaşılır olmasıdır. Boğumlama, konuşmayı oluşturan seslerin konuşma organları tarafından biçimlendirilmesidir. Her sesin boğumlanma biçimi farklıdır. Bu biçimlenme noktalarında yapacağımız hatalar artikülasyon bozukluğuna yol açar, konuşma anlaşılmaz hale gelir. Anlaşılmayan bir konuşma, boşa yapılan bir konuşmadır ve tabir yerindeyse bir gürültüden ibarettir. Anlaşılır konuşmuyor olabilirsiniz ama sizinle sık birlikte olan kişiler zamanla sizin konuşma tarzınıza alışmış ve ne demek istediğinizi anlar hale gelmiş olabilirler. Bu iş onlar için yorucu ve çaba harcanması gereken bir iş olmasına rağmen. Ama sizi ilk kez dinleyenler konuşmanızı "efendim anlamadım, tekrar eder misin" gibi cümlelerle kesmek zorunda kalırlar ya da boş ve anlamaz bakışlarla dinlerler sizi. Bir süre sonra da anlamaya çalışmaktan vazgeçerler. İyi bir konuşma en az çaba harcayarak dinlenen konuşmadır. Eğer ağız yapımızda onu oluşturan çene, diş, damak, dudak gibi organlarımızda bir sorun yoksa anlaşılır bir konuşma yapmamız beklenir. Yapmıyorsak sesleri boğumlandırmada, artikülasyonda bir sorunumuz var demektir. Yani ya sesleri yanlış noktalardan biçimlendiriyoruz ya da ağız tembelliğimiz var. Konuşmanın anlaşılır olmamasının bir başka nedeni de konuşma hızıdır. Çünkü çok hızlı konuşuyorsak yine söylediklerimiz anlaşılmaz. Dilimizde hangi sesi nasıl biçimlendireceğimizi bundan sonraki bölümde görmeye başlayacağız. Konuşma hızıysa son bölümde yer alıyor. Önce ağız tembelliğine bakalım. Konuşurken üç organımızın çok iyi çalışması gerekir. Bunlar dil, çene ve dudaklarımız. Söyledikleriniz zor anlaşılıyorsa bu organları yeteri kadar kullanmıyor olabilirsiniz. Konuşurken çeneniz kapalıdır. Diliniz yeteri kadar hareketli ve esnek değildir. Dudaklarınız hareketsizdir. Seslerin hakkını verecek kadar oynamıyordur. Önce bu organları tembellikten kurtarmaya çalışalım. Bu çalışmalar sırasında yapmanız gereken tek şey var. Yanaklarınızın, çenenizin ve dudaklarınızın mümkün olduğunca rahat, gevşemiş olması. Dudak tembelliğini gidermeye çalışırken kalem, bilye, çakıl taşı gibi materyallere ihtiyacımız yok. Bu gibi cisimler belki bir organı çalıştırmaya yarayacaktır ama bir diğerine, örneğin çeneye ya da dile ket vuracaktır.
Egzersizleri ayna karşısında yaparsanız organların hareketini izleme, ne yaptığını görme şansınız olur.